Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebelerinin üstün özellikleri sekizinci Bölüm. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri seçilmiş kişiler olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri yaşadıkları toplumda son derece seçkin kişiler olacaklardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcıları asil ve eğitimli olacaklar. Bir diğer hadiste Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın yanına çok fazla sayıda kişinin geleceğine, ancak bu kişilerin büyük çoğunluğunun eleneceğine dikkat çekilmiştir. Çünkü Hazreti Mehdi Aleyhisselam çok fedakarlık gerektirecek zorlu bir ilmi mücadele içinde olacaktır. Bu ortamda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri doğal olarak elenecekler ve az sayıda seçkin kişiden ibaret kalacaklardır. Onun yanına gelenler kaçınılmaz olarak seçilecekler, ayrılacaklar ve elenecekler. Büyük çoğunluğu bu elemeden geçemeyecek. Temizlenecek ve ayıklanacak, öyle ki içlerinden fitnelerin asla zarar vermediği bir topluluk kalacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın talebeleri birbirlerine çok benzeyecekler, dışarıdan bakanlar onları kardeş zannedeceklerdir. Onları görüyor gibiyim. Aynı renk, aynı boy, yüzleri aynı ve elbiseleri de aynı olarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a biat ederler.
Onları görüyor gibiyim. Hadis. Aynı renk, aynı boy, yüzleri aynı, elbiseleri de aynı olarak Hazreti Mehdi'ye biat ederler. Talebeler yani baktım mı birbirlerine çok benziyorlar. Yani genelde hep böyle kaliteli, seçkin, yani birbirlerine benzeyen gençlerden oluşacak diyor Peygamberimiz.
Maşallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani baktım mı mesela kız olsun, erkek olsun, ha kardeş misiniz siz? Bu benzerlik nasıl oluyor? Gibi bir e, durum olacağını söylüyor Peygamberimiz. O kadar çok benzeyecekler diyor.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri çok akıllı olmaları ve şık giyimleriyle dikkat çekeceklerdir. Doğu tarafından gelen ve deha sahipleri çok akıllı, çok zeki ve anlayışlı, geniş fikirli oldukları halde kıyafetlerine insanların taaccüp ettikleri, hayranlıkla baktıkları kimselerin zuhur ettiğini işittiğinizde, işte o zaman muhakkak kıyametin gölgesi üzerinize düşmüştür. Hadiste Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, deha sahipleri ifadesiyle Hazreti Mehdi aleyhisselam ve talebelerinin zeka ve anlayış olarak bir insanın ulaşacağı son noktaya ulaşmış, yüksek akıllı insanlar olduklarına dikkat çekmiştir. Ayrıca hadiste Hazreti Mehdi aleyhisselam ve talebelerinin kendi dönemlerinde yaşayan diğer Müslümanların geleneksel giyim tarzlarından farklı, temiz, güzel ve şık bir giyim stilleri olduğu da belirtilmektedir.